Sana emniyeti sıkı tut. Bu vazifeye ehemmiyet göster demedim mi? Yeni yelkenler biç. Tüm donanmayı bu yelkenlerle kuşat demedim mi? Kadırgaların yükünü hafiflet. Gelen gemilere dikkat kesil demedim mi?
Sultanım.
Kafirin amanı yoktur. Fırsat verme demedim mi? O gemi yalnız er taşımaz. Umut da taşır deyu ikaz etmedim mi? Kıracağımız yalnız kafir değil, cesaretleri de olacak demedim mi? Demedim mi Süleyman? Söyle! Demedim mi?
Aman sultanım.
Ne ettin de aman dilersin, ne ettin de merhamet beklersin? İkazımı dinlemedin. Sözüme kulak asmadın. Başımı öne eğdirdin Süleyman. Sultanın başını öne eğdirenin başı omzuna yüktür.
40 sopa vurun. Zinhar gözüme gözükme. Gayrı Baltaoğlu Süleyman'ın ne vazifesi ne adı ordumuzda yoktur. Azledilmiştir. Azledilmiştir. Azledilmiştir.